Merhaba arkadaşlar. Açıköğretim üniversite tercihlerinizi biz yapıyoruz. Bize WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirsiniz. WhatsApp iletişim numaralarımız videonun açıklamalar kısmında var. WhatsApp'tan bize yazarak ulaşın arkadaşlar. Tercihlerinizi bize yaptırabilirsiniz. WhatsApp'tan bize ulaşırsanız açıköğretim tercihlerinizde sizlere yardımcı oluyoruz. 2025 Üniversite Tercih Danışmanlığı Hizmetini nasıl veriyoruz arkadaşlar? Hemen bahsedelim. Şöyle hizmetin kapsamına bakalım. Tercih sürecinde sizlerle birlikte ilerliyoruz, birlikte hareket ediyoruz. Üniversite yerleşme desteği veriyoruz. Yani tercihinizi yaptık, sadece tercihinizi yaptıktan sonra sizleri bırakmıyoruz. Tercihlerinizi yaptıktan sonra üniversiteye yerleşene kadar ki diğer işlemlerinizde de yine sizlere yardımcı oluyoruz. Üniversiteye yerleştikten sonra ikinci üniversite kaydı yapmak isterseniz ikinci üniversite kaydında da yine sizlere yardımcı oluyoruz. Yani sadece tercihlerinizi yapıp sizleri bırakmıyoruz arkadaşlar. Diğer işlemlerinizde de süreç sonuna kadar sizlere destek sağlıyoruz. Birinci tercihlerde yerleşemezseniz ek tercihlerde de yine size destek sağlıyoruz. Ek tercihlerde de yine destek sağlıyoruz. Yerleştiğiniz üniversitenin sistemini de size anlatıyoruz. Yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yapıyoruz. Daha sonra sistemini anlatıyoruz. Yani sınavlara nasıl gireceksiniz, nereden takip edeceksiniz, öğrenci sayfanıza nereden gireceksiniz, nereden ders çalışacaksınız gibi üniversitenin sistemini de size anlatıyoruz arkadaşlar. Tercih danışmanlığı hizmetimiz de bunlarda mevcut. Şimdi tercihlerinizi yaparken arkadaşlar mutlaka bir uzmandan destek almalısınız. Neden uzmandan destek almalısınız? Neden destek almalısınız? Yanlış tercih riskiniz var. Yanlış tercih yaparsınız, yerleşemezsiniz. Puanınız çok iyi de olsa yanlış tercih yaparsanız puanınız da boşa gider. Emekleriniz boşa gider. O kadar sınava hazırlandınız, YKS'ye çalıştınız. Verdiğiniz emekler hepsi boşa gider. Yanlış tercih yüzünden boşa gider. O yüzden uzman bir tercih danışmanından destek almalısınız. Yani kendi başınıza kesinlikle tercih yapmayın arkadaşlar. Bu işi bilen birinden destek alın. Yanlış tercih yaparsanız puanınız da yanıyor arkadaşlar. Seneye de kullanamıyorsunuz. Bu seneki puanınızı seneye kullanamıyorsunuz. Uzman birinden tercih danışmanlığı desteği alırsanız arkadaşlar, mesela bizler farklı yöntemlerle de sizleri istediğiniz bölümlere yerleştirebiliyoruz, yerleştirmeye çalışıyoruz. Mesela istediğiniz bölüme puanınız yetmiyordur. Siz 300 puanlık bir bölüm istiyorsunuzdur. Ancak YKS'den o kadar puan alamamışsınızdır. 260 aldınız, 270 aldınız, 250 aldınız. Okumak istediğiniz bölümde 300 puan istiyorsa 300 puanlık bölümü tercih edemezsiniz. Ancak bizler farklı yöntemlerle yine sizi istediğiniz bölüme yerleştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi süreç adımlarına bakalım. Tercih danışmanlığı hizmetimiz nasıl olacak?
Öncelikle bize WhatsApp'tan ulaşıyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp iletişim numaramız videonun açıklamalar kısmında olacak. WhatsApp'tan bize ulaşıyorsunuz. Tercih danışmanlığı hizmeti almak istediğinizi söylüyorsunuz. Bize ulaştıktan sonra bizler öncelikle YKS puanınıza bakıyoruz, sıralamanıza bakıyoruz, ek puanınız var mı buna bakıyoruz. YKS sonucunuzu öncelikle analiz ediyoruz. Neler yapılır, neler yapılmaz. Bunlar hakkında size bilgi veriyoruz. Bu bilgilendirmeleri size yaptıktan sonra sizler tercihlerinizi bize yaptırmak istiyorsanız bizim ufak bir ücretimiz var. Ücretimizi ödüyorsunuz. Daha sonra diğer adımlara geçiyoruz. Ne kadar olduğunu bize ulaştığınızda size söyleyeceğiz. Bize sadece onu ödüyorsunuz. Daha sonra bizler size bir PDF dosyası gönderiyoruz. Bu dosya içerisinde ne var? Tercih edebileceğiniz üniversiteler ve bölümler hakkında bilgiler var. Sizler bu PDF dosyasını inceliyorsunuz. PDF dosyası içerisinde bölümlerin avantajları, dezavantajları var. Hangi üniversitenin avantajı var, hangi bölümün avantajı var, hangisinin dezavantajı var. Yani sizler hangi üniversiteyi ve hangi bölümü okumak istediğinize karar vermeniz için size bu dosyayı gönderiyoruz ve sizler bunu inceliyorsunuz. PDF dosyası içerisinde bölümlerin iş imkanları var. Hangi bölümü okursanız nerede çalışırsınız, nerelerde çalışabilirsiniz, ne tür işlerde çalışabilirsiniz, hangi kurumlarda çalışabilirsiniz. Hangi bölümü okursanız staj var, hangisinde staj yok. PDF dosyası içerisinde bunlar da olacak. Bunları da inceleyeceksiniz. Yaş şartı olan bölümler var. Bazı bölümlere kayıt yapabilmeniz için yaş şartı var. Bunlar da yine PDF dosyası içerisinde olacak. Sınav bölgesi, mezuniyet süreçleri gibi diğer süreçlerle ilgili de PDF dosyası içerisinde bilgiler olacak arkadaşlar. Sizler bu dosyayı inceledikten sonra hangi bölümü okumak istiyorsunuz, hangi üniversiteye kayıt yapmak istiyorsunuz, buna karar veriyorsunuz. Tabii dosyayı incelerken yine bizimle iletişimde oluyorsunuz. WhatsApp'tan aklınıza takılan her şeyi bize sorabilirsiniz. Dosyayı inceledikten sonra kararınızı veriyorsunuz arkadaşlar. Kararınızı verdikten sonra bizler size tercih listesi hazırlıyoruz. Tercih listesini hazırladıktan sonra size gönderiyoruz arkadaşlar. Sizler de ÖSYM sayfanızda bizim gönderdiğimiz listeyi yazıyorsunuz. İsterseniz listeyi bizler de ÖSYM sayfanıza yazarız veya listeyi size göndeririz. Siz kendiniz yazarsınız. Tercih işleminizi bu şekilde yaptıktan sonra tercih sonuçlarını bekliyoruz. Sonuçlar açıklandığında yine bize dönüş yapıyorsunuz. Tercih sonucuna göre nereye yerleştiniz, hangi bölüme, hangi üniversiteye yerleştiniz? Bu konuda yine bize dönüş yapıyorsunuz ve birlikte kaydınızı yapıyoruz. Kayıt sürecinde de yine birlikte ilerliyoruz. Kaydınızı yaptıktan sonra üniversitenin sistemini size anlatıyoruz. Bizimle iletişime nasıl geçeceksiniz arkadaşlar? WhatsApp numaramız videonun açıklamalar kısmında var. Videonun açıklamalar kısmındaki WhatsApp iletişim numarasından bize ulaşarak açık öğretim tercihleri için danışmanlık hizmeti almak istediğinizi bize söylüyorsunuz arkadaşlar. YKS sonuçları açıklandıktan sonra da yazabilirsiniz. Şimdiden de WhatsApp'tan bize yazabilirsiniz, bize ulaşabilirsiniz. İletişimi de bu şekilde sağlıyoruz. İsterseniz telefonla da görüşme yapabiliriz.
Ücretlendirme kısmına geldiğimizde ÖSYM'ye ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce de zaten söyledik. Tercihler için ÖSYM'ye herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bu hizmetler için bizler sizden ufak bir ücret talep ediyoruz. Tabii ki bu süreç kolay değil. Bir aylık, 1,5 aylık bir süreç bu. Süreç sonuna kadar birlikte ilerleyeceğiz. Birlikte süreçlerinizi takip edeceğiz. İşlemlerinizi yapacağız. Bunun için sizden ufak bir danışmanlık ücreti alacağız arkadaşlar. Bizim danışmanlık ücretimiz de öyle çok cüzi bir miktar. Yani herkesin ödeyebileceği, kimseyi zor durumda bırakmayacağımız bir şekilde ücret talep edeceğiz. Öncelikle YKS sonucunuza bakacağız. Tercih yapılabilir mi, yapılamaz mı? Tercih yapılabiliyorsa o zaman ücret talep edeceğiz. Tercih yapılamıyorsa zaten tercihiniz yapılmıyor diye sizleri bilgilendireceğiz. Geçtiğimiz yıllarda da birçok kişinin tercihini yaptık ve açık öğretime yerleştirdik. Bu senede sizler bize ulaşırsanız arkadaşlar inşallah sizleri de açık öğretimde yaparız. Bize WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim numaralarımız mevcut arkadaşlar.